Evet arkadaşlar, 6-5. Ben öndeyim değil mi?
Evet, sen altısın, ben beşim.
7-5. 7-5. 8-5. Bir yandan da nar sıkma işlemi devam ediyor. Begüm'le Bengisu nar sıkıyor. Biz de oyun oynuyoruz. 8-5 hala. 8-6. 8-6. Halen 8 8-7.
8-7 sana yetiş.
Bade bana gene yetişti. Yetişti bana Bade.
Hadi.
9-7. 10 yapan kazanıyor mu?
Yok, hiç şey olmasın. Bunun bitişi olmasın.
Tamam.
Kaç kaç? Orada.
9-7. Ben öndeyim.
Dur, kapatma ya. Doğru biraz daha.
Burada içi boş yapınca çok çok.
10'a 7.
Dökme. Sakın az bir şey dökme.
Hayır.
11'e 7. Fark gene açıldı Bade.
Dur, yapamıyorum ya.
Döktü ya.
Bir şey olmaz.
Seni ya. Ya zaten az Begüm ya.
Ya
Ya size yardımcı olun dedim ya.
Tamam, o kadar bir şey olmaz, tamam.
Ya oğlum gitti yarısı benim, siktir git ya.
Kapat kapağını.
Başıma. Ne orada?
11'e 8.
Yarısı ya, tutun dedim ya.
11'e 8. Hadi sen de başla.
Ya bu ama dedim ki yardım et 2 dakika, yardım et ya.
Hadi. Ya benim her şey yapıyorum. Niye? Çünkü 1, 2, 3.
Tamam. 11, 8, 0. Hadi başla.
Ya gitti, o kadar emeğim gitti ya.
Hala 0.
Tamam, benim biraz yapsın yapsın. Sonuçta o daha yeni başladı ya. Harçlık. Sen arkadaşlar. Biraz daha. Böyle. Çok atma.
Gitti emeğim. Hepsi gitti.
Sen.
Hepsi gitti.
Tamam artık ama.
Tamam gari, sıra bizde.
Sıra bende herhalde.
Sıra sende.
Ama benim ayağım orada çünkü onu atamıyorum. Hadi. Ya.
Gitti yarısı ya.
Sen de.
Ay diyeceğim diye canım çıktı benim bunu ya.
Sen de Begüm. Aha! 1. 11, 8, 1.
11, 8, 1.
Evet.
Şunu.
Ha benim değil değil mi?
Ama Begüm hile yapıyor. Birden başladı. Bizim 11 ile 8. <laughs>
Size bakacağım dedim.
Oha!
Tut dedim ya. Tut ya.
2.
Ben değilim değil mi size?
Sende.
Ya.
Tut ya.
Ay orada. Evet. Aa ben de.
Şuna bak ya.
Aha.
Yemin ederim yarısı gitti ya. Bir şişe gitti ya.
Abartma be.
Yemin ederim gitti ya.
Benim bir yöntemim var. Mesela. <laughs>
Oha! 9.
Sen ne
Ama ayağımdan güç aldın.
Yo. <laughs> Hayır.
Kendininkini say. 9 senin. Begüm'ün 2, benim 11.
Ne yapıyor mu? Sen yaptı mı?
Bilmiyorum ki.
Ya yapmadı ya. Hayır.
Aa, bayağıdır yapamıyorum ben.
Bayağıdır. Benim yapma yöntemim var ama onu şu an uygulamadım. Sen de.
Begüm senin kaç?
2.
2.
Ya ama benim elimde koy, benim elimde birazcık korktum ben.
Aha 12. 12 9 2.
12 9 2.
Sen de.
12 9 2. Ben değil de beni eşleştiniz.
Öyle mi? Al.
Ben 2 yaş yapacağım. Beni 2 yaş eşleştiniz. Ben 2 yaş yapacağım dedim ya. Ver ya.
13. 13 9 2. Oha 13 10 2. 13 12.
Kaç kaç kaç?
13 12.
13 12 13 10 2 13 10 2.
Hı 2. Sen de Bade sıra.
Tamam tamam benim oha. Olmadı. Tamam. İyi kaç. Ver sıra bende.
<laughs>
Sen attın sen
Aha.
Ha. Senin yine işte.
İki şişe bile değil.
Ver ver şunu ver. Hadi
Anne iki şişe bile çıkmadı.
Ya!
Zaten yarısı da gitti.
Ne yaptın ah.
Döktü Begüm.
Abartıyor be. Şuncacık şey döküldü işte.
Bu da olacaktı ama tam.
Sen de şurası sadece.
Şu an 1,5.
Bir buçuk. Ben de mi?
Hadi senin daha 2.
Ne buçuk kaç? Ben şey bakmıyorum ki. Kime eşleşmişim falan. Sen eşli mi geçtin?
Bak şimdi 14 geliyor. <laughs>
Ya.
14, 12.
Peki sonra atıyorsun. Ben de sonra ya böyle atıyorsun.
Bak göstereyim, ver.
Atsana.
Bak.
Verin. Sıra bende. Al.
15, 12.
Ya sıra bende.
Arayı açtım gittim.
Tamam sıra bende.
Hadi yapsın, bir şey olmaz. At.
Vurmadım.
Begüm.
Benim mi?
Ha.
Benim için var.
<laughs> Hadi.
Bari. Siz döveceğim. Dur.
15, 12.
Aha! Ben
Bade'de.
ya ama bir anda attım, dur. Olmadı. <laughs> İlk de bir anda atmışım. Şey yaramıyor yani.
Begüm hiç beceremiyorsun ya. Hadi. Hiç beceremiyorsun.
Tamam. Olmadı.
Belki olduydu, bu ayağıyla vurdu. <laughs> Hile yaptı şerefsiz.
Yok gerçekten olmadı. Yok gördün mü? Gerçekten olmadı. Niye türlü kay?
<laughs> He?
Şu makine senin sende. Sökçün onu.
Tamam. Atma. Bade'de sıra.
Bu dinleyi götürsene komple anneme.
Götüreyim. Bengisu sen çeksene. 15, 12.
Bari sen say, ben bilmiyorum.
Hadi hadi. Ne iş acaba?
Kazan şeylerini, rakamlarını say.
Peki ben 10. Dışarı.
15 dedi babam.
Çünkü o 10. Ben de 15.
15 benim, 10 Bade'nin, 2 Begüm'ün.
Tamam da ben içinde yapıyor.
Ne döndü?
İyi de o şişe boş ki, o durmaz kolay kolay.
Hayır.
Öyle olur Bengisu.
Biraz daha dolması gerekiyor.
Ben yarısını doldurdum.
Bir tık.
Bilmiyorum valla.
O şişe boş.
Ya yapmaya çalışıyorum. Sen beni ters yapıyorsun. Ya!
Bari biraz daha dolması gerekiyor o şişenin.
Doldurup gelin.
Çok azıcık ama bir tık. Ağırlık oldu mu daha iyi döner. Ağırlık oldu mu daha rahat durar. Tamam.
Sıra bendeydi.
Kaç?
O 11'im ben. 11'im.
15, 11, 2.
Ya! Ya sen bu haç işini yapıyor. İkisi de yapıyor. Hayır yeter.
Çok ağırlık olmuş. Ya bana duracaktı. Ya benim hile yapıyor. Oynamayacağım ben.
Begüm at sen.
Oynamıyorum.
Begüm at sen.
Oynamıyorum.
At.
Oynamıyorum. Oynamıyorum.
Evet. Bade oyundan çekildi. Diskalifiye oldu.
Diskalifiye olmadım. Ben tam attım.
Oyunu yarım bıraktığı için.
Ne yapıyor biliyor musun? Ben tam attım.
Hı.
Böyle elinle çekiyor. Hile yapıyor. Bir de 3, 3, 5, 3, 5, 4, 5 yapıyor.
Bade zaten o geç başladı olsun.
Aynen.
Ya daha geç başladı da ben tam attım. Benim hile yapıyor. Vurdu şişeye.
He, anladım. Tamam, öyle yapıyorsa.
Tamam, onu sayma.
Öyle yapıyorsa çok aşağılıklıdır o.
Şimdi versene. Tam atmıştım.
Kaan abi ne sor? He?
Yok ben bir kere attım. 3.
3 mü? Begüm gel.
Hadi ben de atayım.
Hadi. Sen de başlıyorsun. 15, 11, 3, 0. <laughs> Osurdun mu? Tamam.
Ya ver artık, sıra bendeydi.
Ver. Önce Bengüs'ten başlayacak. Onun 0.
Kaç kere atıyoruz?
Sana 5 atış vereceğiz hadi. 0
5 atış.
0 0
4. 0.
1
Kaç oldu?
1.
4. 4.
Hak kaç oldu?
Bir tane daha son.
4.
0.
Tamam artık yeter. <laughs>
<laughs>
Hadi.
Sıra bende miydi?
Begüm çekil.
Çekil!
Ver ona, ver ona. Sıra onda. Değil mi?
<laughs> Ben yaptım.
Ondan sonra birer kere. Ver. Bu şeyi ezmişler ki.
Ver, sıra bende.
Sıra bende değil miydi?
Bengüs'ü de.
Ha, dur. <laughs> Benim sıra bende.
Ya.
Sıra bende.
Eziyorsunuz şişeyi.
Bade'de.
At, at. At şöyle atacağım. Şöyle.
Şimdi sen de.
Ezme, bastırma şişeyi. Şişe bastırma, durmaz o şişe. Ver bir. Dur. Şişeyi bir verin.
Dur. Daha da yamultuyor ya.
Ver.
Ya şeyi.
Bir ver artık.
Tam oyun bozan ya.
Şey yapıyor. Şey dışarıda. Ben üfle içine üfle. Üfle.
15, 11, 3, 1. Begüm bile Bengüsü'den iyi ya.
Ben daha yeni başladım, ne iyisi?
Ben şu hadi. Ben şu ben şu.
Sıra ben. Bir bastırma şişeyi.
Ezme şunu.
Ben de.
Lan elleme.
Hala bastırıyor ya. Kızım sen de değil. Sıra sırayla gidiyor bu.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur ayaklarım.
Bunda çok su var bence.
Ya. Hayır o durmaz. Su oldu mu duruyor?
Tamam su oldum duruyor da bu kadar suyla nasıl duracak?
Bence vallahi bu kadar dedi.
Ne bileyim ben, hep öyle yapıyorlardı benim zamanımdayken.
At bakayım. Senin zamanında mı?
Okullarda hep öyle yapıyorlardı. Ufak evde yapılıyordu bu.
Demin iyiydi bence.
O zaman döksün gelsin.
Beni eşleştiler gidiyor.
Geçmesinlermiş.
O zaman döksün gelsin bari.
Dur bir dakika, bir deneyeyim, bir daha deneyeyim. Yoksa bu fazla bence. Bak fazla.
Dur ben de deneyeceğim.
Bunda su fazla.
Dur bir tane daha deneyeceğim.
Ay. Bir de bastırmasın şişeye var ya. Dök gel de birazdan.
Ya dur hayır olmaz.
Birazdan dök gel.
Sen ya benim dur.
Hadi bir tık dök gel onu.
Tamam.
Dök gel, dök gel. Demin daha iyi duruyordu. Oha balığa bak lan.
Ben de çok dökmüş olabilirim bilmiyorum. Döktüm dermanım.
Ne bu?
Okuyor, balığı okuyor.
Bu ne?
Vallahi bilmiyorum ki, yayın balığı mı?
Ne yapıyor bu?
Okuyor balığı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Begüm.
Hadi.
Oh. Dur dur dur. Begüm sen bu şişeyi alıp vermedin ne kızım?
Bu da hoş. Hadi. Oyuna katıl. Oyuna katılın.
Begüm bir kenara kay, kaykal orta bir yer kalsın.
Ben. Bilgisayar. Bilgisayar biliyordu. Ay işte.
Ne 1-200 lira? 1 kilo gelir mi balık?
1 kilo.
Oo 2.
Arkadaşlar.
Nar akmış.
Evet.
Tamam değil. Olmuş muydu? Olmuş muydu?
Yeniden at.
Ama olmuş muydu, ben onu görmedim ki.
At. Bengisu. 16, 11, 3, 2.
16 mı?
Benim 16.
15 değil mi?
Demin durdurdum.
Baba. Hadi.
Hazırız. Kaç kilo gelecek? Oha 1300 geldi lan. Hadi.
Dil balığı. Ha dil balığı. Hayır. Yalan yaptı. Bak. Böyle yaptı önce. Olmadı. Sonra böyle yaptı. Baba.
Heh.
Attım. Ya hayır yalan söyle bak. Böyle yaptı. Olmadığını görünce böyle yaptı.
Tamam.
Böyle yaptı.
Hadi sıra kimde?
Taş tuttu.
Sıra kimde?
Begüm biraz kenara kay.
Benim hala 3-4 değil.
Sıra kimde?
Attım.
At.
Yapmadı.
At. At yeniden at.
Bastırma.
Gördün mü? Beni eş geçiyorsunuz.
Üçüncü olarak kıyma alalım.
Ya!
Yeniden at. Yeniden at. Daha Begüm sende.
Bu arada sıra başına. Ya nasıl şeye? Hadi artık.
Köfte boyutunda yap. 300'e getir. Köfte boyutunda.
Benim şu. Benim şu al. Zaten biliyorum.
Begüm çeksene ortadan. Oradan bak
Bak bu ortaya girip durduğu için atamıyoruz.
Ezgi bir avucunu doldur.
Ya durmuyor ki bu ya.
Bu oyunun başka bir...
Götü bozuk onun.
Yine.
70 gram falan var bak orada.
Hayır ne
<laughs>
Benimki 12 mi? Ay evet.
Evet.
Tamam Ezgi atma.
Benim hadi al. Benim şu
<laughs> Bu da çok havadan atıyor.
Ben
Sıfır. Buyurun. İkiniz de burada Bu arada kırmızı Kaan kaptanı 2.
Ben çok aşağıdan atıyorum.
Hacı bu çok zor ya. Ezgi kaptan 0. Bu sefer Ezgi başlasın şefim. Parayı aldık. Evet Ezgi bu sefer senle başlayalım. Aradığımız kilo 300 gram.
Ben şu.
300 gram alıyoruz. 471
Ver. Ver.
471 gramdan az, 300 gramdan çok olursa 328 gram.
Ya bu ama şey yapıyor.
Bu ama elle çok iyi ayarlıyor.
Aynen.
Makinesi gibi.
Ama elimi atacağım.
Videomuz 20 dakika oldu diyor. Şimdi oyunun birincisini belirleyeceğiz.
Parça yapalım mı?
5 atış hakkı vereceğiz. 5 atışta en çok atan kazanacak. Dur. Hadi bakayım 5 atış. Begüm sen de 5 atış yap. Hadi.
Ezgi bunu kaldırabileceğim mi?
1 2 3 4 5 0. Ver. Ver. Sıra Bengisu'da ver. 0. Bengü sende sıra. 5 atış.
Çekil Begüm yanından çekil.
Bir
1 2 3 4 5'te 1. Ver Bade'ye. 5'te 1.
Ben açmıyorum.
Sıra Bade'de. Hadi Bade.
Altı yaptı.
1 yaptı. O sayılmaz. Sonuncu sayılmaz. Çekil oradan bir. Sıçtım çocuğu.
Yazabilirsiniz.
Bir. <laughs> Bir de bir.
İyi değil.
2'de 1. 3'te 1. Yapma. Sayılmaz, yeniden at. Çekil oradan bir.
Gösterin cevapları.
Ya çekil.
Kızım çeksene bir. 4'te 1.
Atamayacağım.
5'te 2. Seni geçersem ben şampiyonum.
Varmış.
1-0.
1.
Ben ilk atışımı ve son atışımı.
2. 3. Sayılmaz. Ayağını değdirdi. Sen şampiyonsun. Bade kazandı. Evet, şampiyonu kutlayın.
Şampiyona! Şampiyona! Şampiyona!
Şampiyon Badenoski.
İyi bu.
Hile.